Kardeşlerim cümleten selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden yine bir savaş günü diyoruz ve şu anda iki ırkın savaşını izleyeceğimiz bu bölümde, satır politikamızın bu bölümünde Ataşlı kardeşimiz Erhan Bey ile beraber yine karşı ırkın topraklarını basmaya, kendi ırkımız için de savaşmaya şu anda Lunar'dayız. Savaş birazdan başlayacak. Şöyle tamı tamına bir dakikası kaldı. Öğlen savaşı bu, unutmayalım. Haydi bakalım mücadelemiz başlasın. Biraderim kan ve gözyaşına savaşa geçmeden önce şöyle sponsorumuz olan Oyunex'in ana sayfasına girdik hep beraber. Aranızda biliyorum ki hala Oyunex'i kullanmayanlar veya arada bir kullananlar muhakkak vardır. Bakın çok net bir tavsiye edeceğim. Şunu demeyin. Ya senin tabii ki sponsorun şu kadar para alıyorsun ve bu reklamı yapıyorsun demeyin. Çok samimi söylüyorum. Kardeşlerim, site Oyunex hem çok hızlı, gerçekten güvenilir ve bütün işlemlerinizde gerçekten sizler için, oyuncular için en uygun şeyi yaptıklarına birebir şahidim. Bunu reklam olsun da burada boş boş konuşalım diye değil, samimi olarak söylüyorum. Samimiyetimize güvenip inananlar için diyorum. Sitenin bir kere hızı falan harika. Şu anda ana sayfadayım. Mesela Knight Online'a tıkladım, Gold Para tıkladım. Bakın bütün işlem bir saniye. Yani sitenin hızına bayılıyorum, bu bir. Kullanım benim için çok önemli. Uygun fiyattan G B alıp gerçekten yüksek fiyatlardan G B satabilirsiniz. Buradan itemlerinizi ilana ekleyebilirsiniz ve bütün cash, gold par işlemlerinizi yapmakla beraber Oyunex'in tekrar ana sayfasına geldiğim zaman sağ üst köşeye şöyle bir zoom attığım zaman yüzde bir komisyon ile item al, yüzde bir komisyon ile item sat ve gerçekten G B'yi yüksekten alıyorlar. Satarken de mümkün mertebe çok minimal kar marjı ile satıyorlar. Bunun da altını çizerek sizlere hala Oyunex'i kullanmıyorsanız kullanmanızı tavsiye etmek istedim. Dilerseniz savaşımıza, kan ve gözyaşına geçelim. Evet, Magex biraderime C P'yi attım. Kardeşim iki yedi. Erhan Neo'dayım, aha. Aha benim Neo biraderim bu. Bu kardeşimiz dün Erhan P M atmıştı Maradon'dayken. Bu biraderimize buradan kucak dolusu selamlar demeyi unutmayalım biz. Haydi bakalım, Humanların şu anda kapısını yerle yeksan ediyoruz. Kardeşim aha. Bizimkiler bir şeye dönüştü, yukarı çıkıyor. Biz çıkamıyoruz mu? Çıkamıyoruz. Neyse, kapının canı çok az kaldı. Erhan kapıyı alalım. Aldık, çok güzel. Hemen refugeleri temizleyelim seriden. Refugeler bizim için çok temiz N P. La bu kütükleri atanı bir bulacağım ben yukarı, dur. Aynen aynen, görünmez bir asas var, kütük atıp atıp duruyor. Aha burada yakaladım. Hele benim biraderim sen görünmez olmuş, burada kütük atıyor bize ya. Biraderim toprak ettim onu Erhan. Avukaj'dayım.
Ben de ondayım. Takıldım. Foex'te. Foex'teyim.
Aldım Poex'i.
Nessar'ı da aldım.
O da sana.
Asas var. X-Ray tek yiyecek. Onu da aldım.
Bana. Güzel.
Ya buralarda hep bug'a giriyor ya. Şunu bir düzeltsinler be kardeşim. Vallahi dakika başı çar. Takılıyor buralara ya. Mage var, okçu var.
Meteormatik. Meteormatik.
Erhan vur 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 vur.
Okçudayım.
Mage'yi alsam. Mage, okçuyu bana bırak. Okçu öldü. Mage town attı. Hadi be. Bakayım Warrior.
Overload'dayız.
Tam Priest'i alır mıyız? Aa, Bilal amcam, Bilal amcam. Warrior'ı keselim mi? Bilal amcam ölmez herhalde.
Mario'yu kes gitsin ya. Öldü bu Mario.
Eğri geldi. Bilal amcamlar düşmeyecek. Alalım. Hadi öteye gidelim o zaman. Erhan şu an o bana vuruyor bütün teklilerini kanka. Hadi dayanıyorum. Al onu. Ona bir tane bıçak fırlattım. Çarpmadı. Sen kesersin buff'ı yoksa. Haydi kardeşim. Haydi kes onu haydi. Adamsın. Magex biraderim toprak oldu güzel. Gel refugelere. Erhan bu Magex biraderim guduruk gibi ya.
Losiento.
Aha o Lasiante şu yukarı çıkmamız lazım ya. Bir dakika nereden çıkmışlar bunlar? Erhan gelsene. Burada bir asas var. Vurdum kanka, aldık onu. Magesi mi çekti onu da? Nice.
Aynen.
Var. Ha şu taraf kanka, şu taraf, şu taraf, şu taraf. Erhan durattı gidiyorum. Magesinin adı bu. Magesini kestim kanka. Attım yetmiş beşimi bir tur. Aldın onu sen, aldın. Diğerine devam hemen. Hemen hemen buna devam. O da gitti. Haydi. Aha bir tane bak. Birledim. Losi geldi. Losi. Losi değil. Bak bak iniyor, kütük atıyor. Ya sen nasıl bir çılgınsın. Gel buraya. Aldım. Erhan onu da aldım. Sana bir asas geldi kanka. Vur ona, yanındayım. Fint Mage'ye döndüm bir anda ben. Mage'ye döndük. Aldım Mage'yi. Tek sattı Bilal amcam burada.
Kanka Humanlar kazanıyor burayı, bir tur çıkalım.
Aynen. Görünmezlik basıp hemen yılan modumuza geçtik. Var mı ki? Aha Mage'ye kaldım Erhan. Meteor. Meteor. Oo biraderim sana dual jamalar vuracağım. Hop. Selamun aleyküm. Toprak oldun. Hemen Losi'ye döndüm. Bir spike attım. O da öldü Erhan. Çok güzel. Oy benim biraderim. Oy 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 oy. Sen sen ne yapıyorsun buralarda bir başına? Hop biraderime bıçak da attım ama ölmedi. Vatoz biraderimi aldı kendisini. Kardeşlerim şöyle sağ üst köşeye bakıyoruz. Tamı tamına bir buçuk dakika kaldı ve burada haylaz bir biraderimiz var.
Ben bu biraderimle şimdi bir Spear elli talya takarak bir V S deneyeyim diyecektim. Salıyorum. Wolf'um yok. Kendisi town'unu da attı. Şu anda savaşı kazanmak üzereyiz. Son dakikalar base guardları bizimkiler ırkımız keserek kardeşlerim skorda bizi öne geçirmeye başardılar. Sol üst köşeden, pardon ekranın orta köşesinden bunu görüyoruz ve birazdan bir dakika sonra kısmetse Human topraklarını ezmeye başlayacağız. Evet, an itibariyle girdik. Haydi bakalım, gazamız mübarek olsun kardeşlerim. Savaş çanları çalsın. Haydi haydi, çok bekletti. Bu ekranda bu kadar bekletmemesi lazımdı. Ve koşmaya başlıyorum. Sol taraftan gidiyorum ve önüme geleni gelmeyeni kardeşlerim şu anda ezeceğiz. Çok acil bir şekilde S C'lerimi basmam lazım. Evet, Uruk ailesi. Uruk ailesinin farmını atan kıymetli kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Bir habersin kendinden. Biraderim seni toprak ediyoruz ve uğurluyoruz. Sağdan mı gidelim? Haydi. Sağdan gitmek isterim. Tamam. Şöyle direkt hedefim yine grilleri basmak olacak. Aslında Town'a da koşardık ama bizim Town'a koşmamızın çok da bir esprisi sanırım yok. Evet, yine Human topraklarına biraderim talan ettik. Şu anda kardeşlerim grille gelen ilk benim. Tek başımıza olduğumuz için tabii ki H T'ye gitmiyorum ilk etapta ve gördüğünüz gibi şu anda grille geldik ve Haşmetli biraderim burada Genia'ya bırakmış. Oy benim biraderim. Kardeşlerim bu kardeşimizin elinde artı on Iron Crossbow var. C P M'e basıyorum ve bakalım burada kaç kişi var. Biraderim normalde burada daha çok adam olurdu. Ne hikmet. Bu çok üzücü bir haber. Üzücü bir haber. Bu kardeşlerimizi aldık. Şimdi hemen şöyle tepeye çıkalım. Laiba'ya bakalım. Ey gidi Laiba halkı. Evet, bütün şu anda N P C'ler bizi bekliyor. Keseceğimiz bir human var mı diye baktım, yok. Kardeşlerim şu anda tekim. Erhan şu anda bizimle değil ve ben hemen hızlıca kesebileceğim N P C'lerin hepsini kesip N P'lerini hızlı bir şekilde almak istiyorum. Armor Tyron'u kestim. Şimdi Sundres'e geçtim. Sırada Sundres var. Biraderim Laiba'nın fethini yaptık. Bir güzel N P'mizi aldık. Sağ N P'miz şu anda elli bir bin iki yüz oldu. Kardeşlerim Laiba'nın hemen aşağısında gördüğünüz gibi Refuge ordusu var. Şimdi bu orduyu gördüğünüz gibi tek başıma N P'lerini kıtır kıtır kıtlamaya başladım. Evet kardeşlerim, şu anda Tion bölgesindeki Farm Manager N P C'miz hala ayakta. Refugelerin hepsini kestim. Şimdi sıra bu N P C'mizi de alaşağı etmekte. Bir de A P'ye bakacağım. Belki uğramamıştır bizimkiler. Çünkü refugeleri keserken bir hayli zaman harcadık. Bakalım bu ayaktaysa A P'dekiler de ayakta duruyor olabilir. Böyle bir ihtimalimiz var. Şimdi göreceğiz. Evet kardeşlerim, Farm Manager N P C'miz de şu anda düştü. iki yüz yetmiş iki N P'mizi aldık. Şimdi hızlı bir şekilde hemen şu Tion tarlasından ne yapıyoruz? A P'ye doğru iniyoruz. Hep birlikte bir de A P'yi görelim bakalım.
Bizimkiler uğramış mı, uğramamış mı merak içindeyiz ve uğramışlar. Evet, A P boşaltılmış ki muhtemelen Town da şu anda komple kuşatma altındadır. Evet, şu anda Human topraklarının tam Town önündeyiz. Kalenin önündeyiz. Bir refuge ordusu daha yakaladık kardeşlerim. Bırakır mıyız? Bırakmayız. Hemen refugelerimizi ne yapıyoruz? Toplamaya başladık. Evet, şu anda kardeşlerim refugeler bitti. Şimdi Human Town'un içini şöyle bir kaleyi ziyaret edelim. Bizimkiler zaten muhtemelen burayı komple şu anda talan ettiler. İçeriye bakalım. Evet. Bir aile Human var. Gerçi bize bir de C P patladı. Kimdir bu kardeşimiz? Oo, çok tehlikeli vuran bir kardeşim var burada. Kendimi korumak için hemen hemen talyamı taktım. Kardeşim şu anda sıkıntımız yok. Şimdi geri dönüş sergileyeceğiz. Eşkıya biraderim tuttu beni, korudu. Sağ olsun. Ve kendisi kaçıyor. Evet, Şahmeran biraderim, birazdan toprak olacaksın ve toprak oldun. İçeride bir N P C kalıntımız var mı diye bakıyorum. Kardeşlerim bizimkiler buraları talan etmiş. Yanıp sönen bir biraderim var. O da gitti. Buralar bomboş. Şimdi biz birazcık tenhaları gezelim. Bakalım sağda solda Elmorad topraklarında kesebileceğimiz sağda solda bazı biraderlerimiz kalmış mı? elli beş. Evet, elli beş biraderim şu bir. Hemen görünmezlik atsam beni ayıkırlar mı? Ayıkacaklar. Kardeşlerim şu anda Eslant Gate'deyiz. Eslant Gate'e kadar geldik. elli beş biraderimi aldık. Bak bir daha geldi. Bu sefer kaçacak. Bu sefer kaçıyor, kaçıyor ve kaçtı. Evet, bir tane Warrior geldi. Biraderime Spike ile harika bir tek attık. Kendisi toprak oldu. Burada bir süre beklersek sanırım leziz, temiz nimetler gelmeye devam edecek. Aynı anda üç kişi geldi. Bir tanesini aldım. İki tanesi yanıp sönüyor. İkisini kaçırdık. Hemen görünmezliğimizi atıyoruz. Evet, bir kuruyan biraderim geldi ve anlık olarak kendisini yine toprak ettik. Kardeşlerim eğlenceli. Burada oturuyorum şu anda Human topraklarında. Eslant'a ışınlananı Town'a geri gönderiyorum. Güzel bir hizmet. Hele hele kardeşim sen ne yapıyorsun burada ya? Bak N P'si de yok. Kardeşlerim adamı yakaladığım yere bakar mısınız ya? Bakın şöyle kongalar. Yani bizim Rohan Kamp, onların Dodo Kamp. Şu ilerisi mouse'da gösterdiğim yer. Şu anda Dodo Kamp'a doğru yürüyorum. Yıkık biraderimiz önümüze düşüverdi. Kendisini aldık. Şimdi N P C saatleri, doğma saatleri yaklaşıyor. N P C'leri bir tur daha alıp savaş ganimetlerimizi toplayıp bu toprakları terk edeceğiz. Biraderim evet, şu anda Tyron'un ölüşünü hep birlikte gördük. Şu anda Laiba'dayız. Sırasıyla N P C'ler çıkacak. Burada ırkımın mensuplarıyla partiye girdim. Şimdi buraları komple bir talan edelim. N P'lerimizi alalım ve mücadelemize devam edelim.
Biraderim çok üzücü bir haber ile karşınızdayız. Öğlen savaşını malum kazanmıştık ve karşı ırkın topraklarını talan etmiştik. Ee, bu sefer kaybettik kardeşlerim. Şu anda akşam savaşındayız ve Tovnumuzda şu anda muazzam derecede ırkımızın mensupları şu anda afık vaziyette. Şurada bir güzel tonaj. Vallahi hepsi benim gözümde şu an bir et yığını diyebilirim. Şimdi buraya gelecekler, bir güzel vuracaklar, çıtır çıtır N P'leri alacaklar ve tovnu korumamız söz konusu değil. Yani en azından ben solo oynuyorum, benim için söz konusu değil ama benim için ne söz konusu biliyor musunuz? Şimdi dilerseniz oraya geçelim ve birazcık eğlenelim. Biraderim o zaman savaşı kaybettiysek işte tam olarak gördüğünüz gibi troll zamanı diyoruz ve biraderim şu anda Linate bölgesinde Uruk ailesinin bir mensubu oldum. Şöyle O'ya basayım, adım gözüküyor ama kendi adıma en azından O'yu kapatacağım ve bu şekilde burada hiç kımıldamadan yıkık biraderlerimizin avını yapmaya çalışacağız. Şurada Refuge ordumuz var. Bir de galiba şurada var diye düşünüyorum, gördüm. Evet, şurada bir tane var. Yalnız başına gidiyorlar, bakın bakın. Bunları avlamaya muhakkak geleceklerdir diye düşünüyorum. Ben burada böyle duracağım. Hiç çaktırmayacağım. Aynen şu pozisyonda bekleyiş başlasın. Kardeşlerim bakın. İki tane asas. Bak bak arada bir yürüyorum bakın. Hareketleri kes. Bak. Acaba beni fark ederler mi? Bilmiyorum ama ben bu kardeşlerimin peşine düştüm şu anda. Rado biraderim full dex'imi giydim, buraya gel. Seni yakalamam lazım. Evet şu bir. yetmiş beş attı önümde. Spike. Hemen duratımı bastım. Turus. Ezik skill. Dual jamadara geçtim. Evet kendisini bırakmayacağım. Haydi biraderim. Haydi ilk avımız, ilk yemimiz topraklarımızda sen olacak mısın? Haydi bakalım. Kendisinin magesi varmış ya da T P S C attı kardeşlerim. İlk avımızı maalesef kaçırdık. Hemen bölgemize yeniden geçiyorum. Bizimkiler şu anda Tovn'u korumak için elinden geleni yapıyor. Bakın burada ırk var ve Humanlar şu anda kapıya dayandı. Hedefimiz onları içeri almamak olacak. Eğer içeri girerseler muazzam derecede bir ırk kendilerini bekliyor olacak. Bakın burada bir tane Kejon var. Hayır hayır hayır. Irkımızı korumamız lazım. Hayır olamaz. Şu anda az kişiler ama çoğaldıklarında problem büyüyecek. İçeri şöyle bir göz atıyorum. Evet. Biraz yere vurulmuş, gerilmiş kardeşlerim ve bir hayli ölen olmuş. Ama bir hayli yaşayan da var.
Hepsi ölecek. Kaçarı yok. Kaçarı yok. Daha çok fazla hayatta adam var. Şuranın, şuranın halini hep birlikte görelim. Bu bütün kalabalığı birazdan komple alacaklar. Kardeşlerim bezoarımı bastım. Şöyle bir C P attım. Tek attım. Hop şu da iki. Biraderim yallah. Burası Lüferson Kalesi. Burası E M C Kalesi'ne benzemez. Bir C P iki kill. Hemen geri gönderdim. Birisi içeri girdi. E, tekrardan kaçtı. T P attı galiba ya da magesi vardı. Evet, bezoarımı bastım. Burayı koruyoruz. Irkımızla beraber soldan trafo bir deneme yapmak istiyor ama biraderim nafile. Nafile. İçeri almamamız lazım. Tekrardan geldiler kardeşlerim. Bir kill daha aldım. Sadece turist attım. Just in case'e. Bu arada Mage gördünüz değil mi? Çiftledi. Çiftleme skillini kullandı ama toprak oldu. İçeri giremedi. Tekrardan bezoarlı bir şekilde burada şu anda ırkımız için savaşıyoruz. Shadow Kenny biraderim buraya gel. Buraya gel. Evet kardeşlerim geçit vermiyoruz. Karuslara helal olsun. Humanlarda bu performans genelde sergilenmiyor. Onu söyleyebilirim. Ama bizim halkımız kardeşim tohumunu korumak için gerçekten şu anda el birliği vermiş durumda. Görüyorsunuz bakın eziğinden büzüğüne her türlü adam. Bak Kardinal M D'li adamından tut, yıkık biraderlerimden tut, elit kardeşlerimize kadar her türlü biraderim mevcut ve ortalık elli altı. Ama ben şu an ırkımı tebrik etmek istiyorum. Trafo biraderim nereye geliyorsun ya? Sana bir tane satır fırlasam değer mi? Değmedi. Tekere çarptı. Bakın ırkımın yıkığından elitine kadar bütün mensupları şu anda Lüferson kalemizi koruyor ve humanlar iyice kalabalıklaştı. Ve bir şekilde artık püskürtmemiz lazım buraları. Şöyle bir bezoar daha basıyorum. Aha birisi içeri atladı. Toze toze öldü, tamam. Bu arada tohumdaki ırkımızın birçoğu hala yaşıyor. Kardeşlerim haydi. Haydi. Saldırıya devam, mücadeleye devam. Şöyle bir kür alıyorum. Poex geldi. Poex geldiği gibi gitti. Bir de loop kaldıracağım. Sol taraftan sızıntı yapmayı deneyen çok oluyor aralardan derelerden. Bakın asaslar vesaire ama geçiş şu anda onlara hala söz konusu değil. Çok kalabalık. Şu anda şurası full human. Bakın sol taraf human, ilerisi human, sağ taraf human. Kalabalıklığı şu anda hep birlikte görüyorsunuz. Bu adam ölecek ve bir spike ile kendisini toprak ettim. Evet, bu taraftan bir saldırı düzenlendi. Kardeşim bir yetmiş beş atıp geri çıkıyorum. Püskürtme harekatı bunun adı. Tohumumuza bakıyoruz. Tertemiz. Irkımızın geneli şu anda evet yaşamaya devam ediyor. Hayır hayır hayır, içeri girmemeniz lazım. Hayır kardeşlerim, içeri almıyoruz. Z skill, Z skill. Evet, Z skill'e devam. Şu biraderim ölecek. Öldü. Tamam, çok güzel. Bir kür alacağım. Duratımı bastım. Evet kardeşlerim, şu anda bir price burada içimizde kaldı. Ölecek. Başka çaresi yok. H'li geliyor ama Her şekilde ölecek. Bezoarlı bir şekilde girişi şu anda kapattık. Haydi bakalım. Bu biraderim de tek yedi. Bu biraderim de sıra. Evet o da öldü. Çok güzel. Devam ediyoruz. Tovna helal olsun ya vallahi. Yani bu sahneler benim için keyifli ve lezzetli. Umarım sizin için de öyledir. Şöyle biraz daha yaklaşacağım. Görün bakın sol taraf dolu. Sağ tarafta ilerisi de dolu. Bu şekilde şu anda giriş yapmayı deniyorlar. Boex teke gidiyordu ama ben gideceğim galiba. Aokiji bana vurdu. Tamam, içeri girmeyi başardım. Ve bir kill almayı başardım yine buradan. Dado biraderimi ben kestim. Güzel. N P'mizi de kasıyoruz. S C basmadım. Tamamen yıkık modda. Şu anda takılıyoruz. Z'de price kaldı. Bir girdim çıktım içlerine kardeşlerim. Evet çok güzel. Haydi dayanmamız lazım. İçeri atladı bir tanesi. Atladığı gibi öldü. Çok güzeliz. Bir tane loop kaldırdım yine. Haydi gidin buradan. Haydi Human halkı. Bizim topraklarda size yer yok biraderim. Haydi buradan gidin. Burayı kapattık. Bezoarlar basıldı kardeşim. Selamun aleyküm. Bekliyoruz. Sürekli saldırıyorlar. Tovna ben bir göz atacağım. Tovna yine göz atacağım. Ee, kardeşlerim bakalım. Yaklaşık on dakikadır, on beş dakikadır Tom korunuyor. Bakın. Biraz vurdular. Yıkıklar öldü. Ama yaşayan bakın bir sürü adam var bakın. Hatta bir ırk var şu anda burada. Ve onları korumaya çalışıyoruz. Evet, yıkık bir biraderim var. Kendisine turist attım. Onu da aldım. Yine gelenler var. Yine içeri girenler var. Seks attı. Bilal amcam da buradaymış. Tovnu hala tam olarak bitiremediler. Jorus geldi buradan. Hemen kör ediyorum. Hemen Spike. Evet öldü. Birisi atladı ona. Dado atladı. Dado da öldü. Çok güzel. Wolf'um yok. Seri bir şekilde Wolf kaldırıyorum. Tom'da yaşatabildiğimizi şu anda yaşatıyoruz. Evet şu anda patron küçülmüş ve Tom'un içine koşuyor. Partisine des attırıyor. Tamam. Dado'yu ben kestim. Patron. Jix kaldı. Z'den şu anda killleri toplamaya çalışıyor Jix. Jix'i de ben kestim. Bir tane daha kardeşim kaldı. Onu da alacağız. Onu da aldık. Çok güzel. Tamam. Tom hala tam olarak bitmedi. Bakın. Hala şu T S'li biraderlerim hala yaşıyor. Şurası yaşıyor. Burası komple yaşıyor. Harika. Kardeşlerim şu anda savaşın ilk otuz beş dakikasını, baskından sonraki otuz beş dakikasını tamamladık. Bir aylı N P kastık bu arada. Çok uğraştık. Sizlere gösterebildiğim kadar gösterdim. Bir dakika, silahım takılı değil. Yine gelenler var. Onları tam sizlere gösterecektim. Körüm. Şu anda bir de wolf kaldırdım. Tamam, hallettiler. Bakın hala bir, iki, üç. üç tane şu afık arkadaşımız hala ölmedi. Onun dışında herkes öldürüldü. Şimdi kardeşinizin işi çıktığı için ne yapıyorum biliyor musunuz? Şöyle S S'imi takıyorum. Yukarı çıkıyorum. Burada afık bırakacağım. Bakın burada bir tane daha afık var.
Kardeşim oturmuş manzaraya karşı böyle bırakmış çarını. Burada kıyamet kopuyor, haberi yok tabii kendisinin. Şimdi biz de bu kıyametten haberimiz yokmuş gibi. Şöyle çarımızı şu uçtaki manzaraya şöyle bırakıyoruz. Bakalım bizi gelip de birisi kesecek mi kesmeyecek mi? Bir süre afık kalmak zorundayız. Haydi bakalım. Biraderim bir süre afık kaldık ve geldik. Şimdi çarın son halini burada görüyorum. Ekranı bir normale çevirelim. Ee, savaş bittiği için mi beni buraya attı? Ben şu anda e, yukarıdayken nasıl öldürüldüğümü bilmiyorum kardeşlerim. Acaba mage mi bizi çekti? O şekilde mi öldük? Sizler bunu görmüşsünüzdür. Sizlere göstermişimdir. Ben daha görmedim. Dilerseniz bu videomuz yine savaş videomuz. İşte gördüğünüz bu manzarada kan ve gözyaşı ile birlikte bitmiş olsun diyorum. Lafı uzatmadan Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki kardeşlerim satır politika bölümlerimizde mücadeleye devam. Hoşça kalın.